Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, namazda bu hareketleri yapıyorsanız dikkat. Bu davranışlar namazın sevabını azaltır. Namazın mekruhları, namazda yapılması mekruh olan, kerih olan, hoş görülmeyen işlerden bahsedeceğiz size. Bu dersimizde dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Namaz çok kıymetli bir ibadet. Namaz, Allah Teala ilk önce namazdan bize soracak. Eğer namazlarımız dört dörtlük güzelce kılarsak, eksiksiz bu görevimizi ifa edersek inşallah yarın mahşer günü çok rahat edeceğiz hocam. Onun için Allah'ım çoluğumuza çocuğumuza hepinize namazlarımızı en güzel şekilde eda etmeyi nasip eylesin. Tadını ala ala namaz kılmayı Rabbim nasip etsin. Namazda kardeşlerim sağa sola bakmak, namaz kılıyorsun. Rükûda, otururken veya ayakta ellerini bağlamışsın, bekliyorsun. Nereye bakacaksın? Secde yapacağın yere, önüne. Secdede başını koyacağın yer var ya, secde mahalli, oraya bakacaksın. Namazın içinde böyle sağa sola bakmak mekruhtur. Namazın sevabını azaltır. Namazda sürekli elbiseyle, vücutla, kıyafetle oynamak. Vücuda yapışan elbiseyi böyle küçük bir hareketle silkelemek, o caizdir. Ama onun dışında elbisemi düzelteyim, yakamı düzelteyim, kolumu düzelteyim, arkamı düzelteyim, önümü düzelteyim, pantolonumu düzelteyim, paçamı düzelteyim. Bunlar mekruhtur. Namazda parmak çıtlatmak. Bunu en çok nerede yapıyoruz? Secdeden mesela ayağa kalkarken şöyle ellerini adam koyuyor, parmaklar altta çıtır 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 kalkıyor ayağa. Namazda parmak çıtlatmak efendim yine mekruhtur. Secde yerindeki taşları temizlemek. Seccadenin üzerinde bir şey var, onlarla uğraşmak mekruhtur. Elini böğrüne koymak mekruhtur. Namazın sevabını azaltır. Namazda bir uzvunu, bir yerini bir veya iki defa kaşımak.
mekruhtur. Özürsüz bağdaş kurmak mekruhtur. İnsan yüzüne karşı namaz kılmak, bir resme, tabloya karşı falan bu mekruhtur. Kor halindeki ateşe karşı namaza durmak mekruhtur. Bir kimsenin önünde, başı üzerinde, sağında, solunda, arkasında veya elbisesinde bakan kimsenin kolayca görebileceği büyüklükte resimle, suretle namaz kılması mekruhtur. Namazda gerinmek, esnemek mekruhtur. Tahiyyatta otururken böyle parmaklarını dikip ökçelerinin üzerine oturmak mekruhtur. Usul nedir? Sağ ayağını dikersin, erkeklerde sol ayağının üzerine oturursun. Bayanlarda iki ayağını da yan tarafına alarak şöyle hafif çapraz gibi oturursun. Yenisi ve güzeli varken eski ve kötü elbiseyle namaz kılmak kardeşlerim mekruhtur. Müstehap olan her zaman böyle adet olan kıyafeti, mutat kıyafet derler ya, yani normal günlük hayatta giydiğin kıyafetleri giymektir. Mesela gecelikler giyilmesi adet olan elbiseler olduğu için onunla namaz kılmakta kerahat yoktur. O gecelik giydiğin pijamayla veya kapri gibi dizi altına gelen şeyler, tişörtler falan giyiyoruz ya geceliğin. Onlarla namaz kılmakta bir beis yoktur, kerahat yoktur. Bayanlar zaten başörtü takıyorlar. Erkeklerin de başı açık namaz kılmaları mekruhtur. Takke takmak lazımdır. Secdede veya secde dışında elinin ya da ayaklarının parmaklarını kıbleden çevirmek mekruhtur. Zaten göğsünü bütünüyle bedenini kıbleden çevirdiğin zaman namazın farzlarından olan istikbali kıble şartını yapmadığından dolayı zaten namaz bozulur. Anladınız mı? Bu ayrı bir şey. Ama secdede veya secde dışında elini veya ayağının parmaklarını kıbleden çevirmek mekruhtur. Bunlar namazın sevabını azaltır. Kerih, hoş görülmeyen durumlardır.
Cemaatle namaza duracağında önünde yer varken safa girmeyip, yani ön safta boşluk varken gidip arka safta durmak mekruhtur. Kabre karşı, mezara karşı namaz kılmak mekruhtur. Necaset, pislik bulunan bir yerde o pisliğe karşı perdesiz namaz kılmak. Kadınla perdesiz bir hizada durup ayrı ayrı namaz kılmak. Bayan bir tık geride duracak. Bir arka safta olacak. Tuvalete gitme ihtiyacı varken sıkışık olarak namaz kılmak. Secdeden kalkarken özürsüz olarak dizlerini ellerinden önce kaldırmak. Böyle önce dizini kaldırıyor adam, sonra ellerini kaldırıyor, itiyor kendini yukarı doğru. Secdede bir ayağını kaldırmak mekruhtur. İkisini kaldırırsa namaz bozulur. İmamdan önce rüküye gitmek. İmamdan önce rükudan kalkmak. Daha imam rükudan kalkmadan bir bakıyor adam kalkmış. Olmaz, mekruhtur. İmamdan önce secdeye gitmek, imamdan önce secdeden kalkmak. Secdeye giderken özürsüz olarak ellerini dizlerinden evvel yere koymak. Önce ellerini koyuyor adam, sonra dizlerini yere bırakıyor. Bu da mekruh. Aa, dizlerinde, belinde bir hastalık var. Zaten zor, ıkınarak bıkınarak gidiyor falan. O ayrı, ondan bahsetmiyorum. Özürsüz olarak diyorum zaten. Dikkat et. Bir rekatta okuduğu sure veya ayet ile bir sonraki rekatta okuduğu sure ve ayet arasında bir sure, bir ayet ya da bırakarak gitmek. Bunu şöyle anlatayım. Mesela surelerin diziliş sırası var ya Kur'an'da. Elem Tera, Fil suresi, hemen altında ne var? Lilafi, sonra Eraitellezi, sonra İnna Atayna diye gidiyor mesela. Diyelim birinci rekatta Elem Tera'yı okudun. İkinci rekatta neyi okuman lazım? Lilafi, değil mi? Sırayla okuman için. Ama Lilafi'yi okumayacaksın, atlayacaksın. Elem Tera'dan sonra bir tane atlayayım, Lilafi'yi atlayayım, Eraitellezi okuyayım dersen arada bir sure atlamış oluyorsun ya, bu mekruh. Atlayacaksan iki tane atlayabilirsin. Elem Tera'dan sonra Lilafi ile Eraitellesi'yi atlarsın, İnna Atayna'ya geçersin.
Mesela İnna Atayna'yı okuyor. Ondan sonra ne yapıyor? Kul huvallahu ahad'ı okuyoruz. Arada Kafirun suresi, İnna Atayna ile Kul huvallahu arasında İzâ câ tebbet, üç tane sure geçtiği için orada problem yok. Anladınız mı? Mesela bir rekatta Kul huvallahu ahad okudu. Diğer rekatta Nas okunur mu? Mekruh olur okursa. Çünkü arada Felak suresi bir tane atlamış oluyorsun. Tek atlanmaz yani. Anladınız mı? O sıraya dikkat etmeniz lazım. O da namazın sevabını yine azaltan maddelerdendir. Başka? Farz namazlarında bir sureyi bir rekatta iki defa okumak veya bir sureyi her iki rekatta okumak, bu da mekruhtur. İmama uyan kişinin imamla beraber sureleri okuması, tekrar etmesi mekruhtur. O dinleyecek cemaat. Özürsüz alnındaki sarığın üzerine secde etmek mekruhtur. Kıyamda özürsüz olarak duvara dayanarak namaz kılmak, mesela duvar dibinde kılıyordur adam. Duvara dayanmak, o da kardeşlerim yine mekruhtur değerli kardeşlerim. Bunu da yine yapmamak lazımdır. Bak bunlar çok önemli hususlar değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Duvara dayanarak dedik e, namaz kılmak, o da mekruhtur. Kıyamda sağa veya sola eğik vaziyette durmak, özürsüz tek ayak üzerinde durmak. Ondan sonra bulunduğu yerde cemaatle namaz kılınırken cemaate uymayıp yalnız başına namaz kılmak mekruhtur. İmamın mihraptan başka yere durması mekruhtur. İmamın cemaatten bir zira elli santim kadar alçak yerde durup cemaatin daha yüksek durması imamdan. Ondan sonra besmeleyi açıktan okumak, amini açıktan okumak mekruhtur. İçinden dersin. Veleddallin diyor ya hoca. Amin. İçinden. Amin. Tekbirleri yerlerinde almamak. Yani adam rüküye doğru eğiliyor, sonra Allahu Ekber diyor. Veya doğruldu kalktı ayağa, Semiallahu limen hamide diyor. Onu kalkarken diyeceğim. Omzu açık, kolları dirseklere kadar sıvalı. Yani mesela uzun kol gömlek giymiş, kollarını sıvamış. Olmaz. O da mekruhtur. Uzun kol gömlek giydiysen kollarını indirirsin aşağı. Ama tişört var. Tişört ne yapacaksın? Bileğe kadar çekemezsin zaten.
Namaza, namaz kılarken işitilmeyecek derecede üflemek. İşitilecek derecede olursa namaz bozar zaten. Ağzını ve burnunu örterek namaz kılmak. Bu da mekruhtur ama şu anda pandemiden dolayı bir zaruret vardır. Bir hastalık ve salgın durumunda mecburen maske takarsın, öğle namazını kılarsın, o ayrı. Orada zaruret vardır. İkinci defa toplanan cemaat. Mesela bir camide namaz kılındı, cemaat dağıldı. Bu daha çok böyle büyük camilerde olur. Mesela Sultanahmet'e, Ayasofya'ya, Eyüp Sultan'a gidersin. Namaz kılacaksın. Bakarsın üç dört kişi var, cemaat yaparsın bir daha. Yani ikinci defa toplanmış veya üçüncü, dördüncü daha sonradan toplanan cemaat namaz kılacağı zaman imamın bir daha mihrapta durması mekruhtur. Mihrabın dışında bir yerde, bir kenar tarafta cemaat yapılır. Buna dikkat eder zaten insanlar, bilir bunları. Bu saydığım maddeler kardeşlerim namaz kılarken yapılması mekruh olan durumlardır. Bu tarz hareketlerde bulunmak namazın kardeşlerim sevabını azaltır. Buna dikkat edelim inşallah. Allahu Teala ibadatu taatlarımızı dergah-ı izzetinde makbul eylesin can kardeşlerim.